Arkadaşlar tekrar merhaba. Hepinize yeniden saygılar, sevgiler. Bu akşam videosunu ben bitirmiştim. Aşağı inmiştim. Murat Can Yakar arkadaşımız aradı. Abi çatıda mısın diye. Ben dedim bu saatte ne işim var çatıda? Duşumu aldım, dinleniyorum, video editliyorum. Abi dedi sana bir sürprizim var. Çatıya çık geliyorum dedi. Bir tane Muratcan geldi ama benim beklediğim Muratcan bu değil. <laughs> O biraz sonra gelecek. O Murat bu, Muratcan. O Murat Can Yakar.
Video like atın.
Hemen bak işte sevdiğim sevdiğim böyle abone tarzı karakteri bu. Hemen like atın diyor. Bu delikanlıyı, yakışıklıyı kırmayalım arkadaşlar. Like atalım. Kendim için istemiyorum bak. Çocuk istedi diye bir tarafı şişer bak.
Benim için.
Bak genç çocuk bir tarafı şişer sonra like atmazsanız. Çocuğun canı like çekti.
Ay.
Evet bakalım Murat'ın sürprizi neymiş? Muhtemelen bir kuştur. Dönek mi getiriyor acaba?
Yani
Dişi dönek mi getiriyordur sence?
bugün bizim bahçeye bir tane kuş düşmüştü ama onu bilmiyorum.
O kuş ta pazar günü düşmüştü, pazar akşamı.
Aa, bahçede kediyle oynuyorlardı.
Bu bir kediyle oynuyorlardı.
Kedi hiç saldırmıyordu yani.
Kuşla oynuyordu. Yavru kedi mi?
Şu evcil kedi var ya.
He. Evcil işte, Allah'tan evcile denk gelmiş. Pazardan belli o kayıptı. Çektim videoya bu geldi diye. Biz bahsetmedik videoda. Rezil olmayalım diye, kuşa sahip çıkamadınız, kaybettiniz diye. Murat gelecek ama kümes, gerçi kümesin anahtarı bende. Şimdi yeni kapattık arkadaşlar. Ben video çektim. İki tane kaçak yakaladık. Aynı anda tak tak Ali uzattı böyle. Ali amcanı görmen lazım. Önce beni sinirlendirdi, tamam mı? Baya bir kızdım Ali'ye. Sonra geldi. Tak tak. Aldı böyle kaçakları.
Nerede?
Tereyağından kıl çeker gibi.
Nerede kaçaklar?
Yani eğer oraya kapatmadıysa beyazı orada. Ama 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 iki tane yakaladık ama bir tanesini yok.
Sahibi mi çıktı?
Sahibi de çıkmadı. Ali'ye kızdım, uçurdum git bir tanesini. Bir tanesi duruyor. Videoda izle, sürpriz olsun. Bu videoyu ayrı yaparım belki. Belki o videoyu eklerim arkadaşlar. Murat gelirse geleceğim dedi ama benim işletti yoksa.
İnşallah gelecek.
Vallahi ben tam video editleyeceğim. Duşumu aldım, bilgisayarı açtım. Videoları atıyordum bilgisayara, aradı. Sürprizim var dedi. İnşallah dişi dönektir. İki tane kaçak döneğimiz var, erkek. Dişimiz yok.
Aa.
Dişi sıkıntısı var arkadaşlar piyasada.
Zaten dişi dönek fazla bulunmuyor.
Bilmiyoruz artık.
Nadir.
Genelde dişiler dişi, piyasada dişi. Aha ses geldi. Şöyle çek.
Bak bir de video. Lan sürprizim bu muydu? Ben de kuş getireceğim zannettim.
Kuştan daha önemli abi.
Sana önemli önemsiz demedim. Ben kuş getireceğim diye tasarlıyorum.
O, onu çek aradan.
Onu çek arada. Vay adamsın adam.
Abi şimdi iki tane kuş getirsem kaçacak gidecek. Ama kaçakları yakalamak için on tane kuş yakaladım.
Bunu yak. Daha çok kuş yakalamış olacağız.
Yani.
Vay adam gibi adam Muratcan ya. Muratcan Yakar.
Evet abi. O zaman ben videoyu durduruyorum.
Hayır bu. Şş, hemen reklamını yapayım senin.
Tuncay Tüntaş kanalından beni şey devamını izleyin.
Arkadaşlar kapattın mı?
<laughs>
Yok lan çek.
Kalsın ya.
Lan çek. Kan Benden mi alacaksın?
Hem oradan şey yapar oğlum. Almam herhalde de.
Alamazsın ki.
Ya ne alamam ha.
Alamazsın. Sen video indirmesini biliyor musun?
Ne alamam. Ya ayıp ediyorum.
WhatsApp'tan atarsın.
Ha, biliyorsan al. Helal olsun. Telif atmam. Hayatta atmam.
<laughs>
WhatsApp'tan mı?
Vay. Sen mi yaptın? Ne yaptın lan?
Yok be abi. Ya yemciye girdim.
Biz bula... Neredeki yemcide buldun?
Atış almıyor.
E, geçen yok dedi Serhat. Yeni mi gelmiş?
Ben ona zaten on defa sordum abi.
He, sonra sonra adama getirttirdin.
Yok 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 dedi. Bugün hiç sormadım. Aklıma kepçe bile gelmedi. Girdim. Dedim buğday alacağım. Buğday aldım işte.
Bantlamışlar.
Bıldırcın yemi. Kenevir dedim. Tam döndüm bir baktım. Aa dedim şey dedim.
Kepçe.
Kepçe var dedim. Dedim versene bir tane kepçe.
İpi dolanmıyor. Gel test yapalım.
Hadi.
Muratcan. Tut.
Çıkar.
Kuş çıkaralım. Dur anahtar bende arkadaşlar.
Çıkar.
Ha, bir de şimdi arkadaşlar soracak. Kaç aldın abi? Tamam he hediyenin fiyatı söylenmez de yani.
Çok para. Fısıldayım. kırk T L.
Fısıl oğlum çok vermişsin.
<laughs>
Çok vermişsin ha.
Ne yapak abi? Adamlar öyle.
He?
Adamlar öyle yapıyor. Ne yapayım?
Cidden çok vermiş. kırk lira etmez ki bu. Dört tane kuş yakalayacağız ki bunun parasını çıkaralım.
Ve şey de kısa. Sapı da.
O, o kırk lira eder de size değmez.
Bize değmez. Teşekkür ederim Murat.
Rica ederim abi.
Bir tane kuş çıkar da.
Şu döneyi çıkar. Ne de olsa gidecek.
Dönek, dönek bantlı oğlum ya.
Yorumları okuyor mu?
Hangi yorumları?
Kara döneyi yakaladıktan sonra
Tamam. Çoğu Murat'a üçkağıtçı demiş sana. Bir iki, bir kişi mi ne demiş? O video kuşa benziyor demiş. Ama arkadaşlar, arkadaşlar, yo çoğu Murat'ın değil.
bu kuş o adamın demişler. Allah. Ayıp.
Murat üçkağıtçı küplemeye çalışıyor falan. Oğlum kaçıracağın kuş çıkarma lan. E arkadaşlar kalite testi yapıyoruz. Bak o takılıyor, olmaz.
Nereye takılıyor ya?
Betona takıldı.
Takıldı mı ki?
Evet.
Ya o takmıştır.
Oğlum kaçıracaksın, dur dur.
Ben mi taktım?
Evet. Bu videomuzda ürün yerleştirmesi vardır. Havada karardı ama.
Oo.
Vallahi bak gördün mü? İade et onu. Her yere takılıyor.
E, öteki de aynıydı abi.
Öteki de öyleydi işte, onun için paramparça oldu. Murat açacak da.
Açtım işte abi.
Kaçak yakalayacak da.
Abi ben şeyden tırsıyorum.
Kaçak fizana gider. Sana takıldı. <laughs>
Yok.
Oğlum kendi kuşumuzu yakalayamıyoruz. Kaçağı nasıl yakalayacağız?
Abi ben kepçe kullanmak istemiyorum.
İyi de biz test edeceğiz dolanıyor mu diye.
Oo Murat abi çok işin var.
Bunun şeyi bozuk. Ee,
Kanı bozuk. Oğlum kuş kaçacak lan, kuş çıkar, <laughs> kuş çıkar.
kuşu kuşu demiyor oğlum lan. Ke, kepçeyi diyorum.
Kuş nerede?
O tarafa. Aha.
Gel.
Murat kuş çıkar kuş. Çıkar ya, iki tane çıkar.
Kuş çıkar kuş.
<laughs> O kuşları şaşırttın ya. Ha o beyazı yakala.
Aa yakaladım abi.
Ya
Yakaladım benim olsun mu?
şimdi kepçeyi getirdin diye kuşlarımızı mı alacaksın?
Ya ne alacağım ben bu kargaları? Abi sen yapsana.
Nasıl ben yapayım?
Ben zarar vermek istemiyorum.
Oğlum zararı kepçeyle. Bak gördün mü ne güzel takla atıyor. He, tamam bu kadar işte. He.
Heh, şimdi gel, gel de çıkar.
Ha, oradan
Çıkar şimdi.
Tut. <laughs> Gel çıkar. İşte ben
böyle.
Hayır tamam bu tarafa vereceksin
bundan tırsıyorum.
Böyle çıkar.
işte tamam.
Hayır bu
Çok dolanıyor. O biri felaket dolanıyordu.
şey yapsana. Bu da aynısı işte abi. Böyle geldi abi.
Nasıl böyle geldi?
Böyle böyle çıkaracağız.
Bunu ne taraftan sokmak?
Sana doğru mu çıkacak?
Evet.
E kafası şeyden çıktı ağdan.
Tamam işte oradan geri kurtaracağız abi. Heh, gel de kurtar hadi. Hadi.
Oğlum buradan çıkarmayacağım sen. Bana doğru.
Hayır abi. Hayır abi kafa buradan çıktı işte.
Allah Allah.
Ama
Ya kafasına girmiş zaten bak ip. Kuş boğulacak.
Böyle geliyor mu? Dur şu kana... Arkadaşlar. İşte kepçeyle yakalamanın da bu sorunu var.
şu ka, ka, ka.
Ee, kuşlar dolanıyor.
İşte ben o yüzden.
Ee, yani çok dikkat etmeniz gerekiyor kuşa zarar vermemek için. Ama bir de görmek lazım. Şimdi video çekiyoruz. Kepçemiz gelmiş. Ee, şimdi denemeden niye kapatalım videoyu? Bir de iki üç arkadaş yazdı. Kep Geçen dönek gitti ya. Bir tane güzel dişi dönek gelmişti. İzledin mi?
Evet abi.
Bugün paylaştım. Mesela kepçe olsaydı onu da alırdık. Birkaç tane kuş Mardin'i alırdık. Kaç tane kuşum daha önce oldu aynı şekilde kepçe olmadığı için alamadık.
Bir de bu ip ince abi. Kesebilir.
Gitmiş, gitmiş en adi kepçeyi almış bize.
Bir misina gibi.
yirmi liraya almış, kırk lira diyor.
Hadi iyi akşamlar görüşürüz.
Hadi güle güle. Ben de seni kuşmuş getirdi zannedeceğim ya.
Ben
Kuş ne getireceğim abi?
<laughs>
Abimin kümesini patlat.
Patlatayım. Nerede abinin kümesi? Dükkanda değil mi?
Ha.
Nasıl gireyim ben oraya? Adam özel çelik kasa yaptırmış.
Değil mi? O da var. İçten kilitli militli.
Tamam. Murat kapat şeyi.
Kapıyı.
Kapıyı.
Söyleyemedim.
Kepçeyi de şu şeye mavi fıçının o araya sıkıştır, Ali görsün yarın gelince.
Baş köşeye koy. Efendim?
İlk bakalım ilk ilk kaçağımız da Muratcan'ın, Murat Can Yakar'ın olsun. Muratcan'ın olunca Muratcan kuşlar senin zaten, ayıp ettin.
Ne?
O kepçeyle ilk yakaladığımız kuş senin olsun.
Kaçak yani. Kuş derken. Kabul mü?
Tamam abi.
Tamam mı?
Hemen bir yaboz yakalıyoruz.
Diyeceğim şimdi ya, ya, Yavuz yakalayacağım, bana vereceğim.
Bak bugün çektiğimiz videoyu iki üç gün sonra paylaşırım, izle. Kuş yakaladık, Ali Bey beğenmedi, geri saldık. Dedim ulan bakıcı olur birine versin. Yok ya dedi, o kuş hastadır bilmem ne. Çok da öyle görürsün videoda.
Ali abi ya, diyecek bir şey yok.
Yani bakıcı olur da o kuş. İzleyen arkadaşlar zaten yorum yazsınlar arkadaşlar. En kötü ihtimal kanadını yeni açmışlar, tamam mı?
A- Ali abi olduğu için bir şey diyemiyorum abi.
Ben önce yabani zannettim. Yaklaştıkça baktım yabani değil. Hani
Kırmızımsı mıydı?
haf hafif kırmızısı benekli böyle çilli.
Rengi. Ha. Ali abi abi. Akıl vermiyor.
Beyaz mardin yakaladık söyleme sahip bir tane de. Ama takla makla yok. Kanat sesini sonradan duyduk. Buraya inmiş, fark etmedik. Canerler oradan işaret ettiler. Kuş var, kuş var falan. Bir baktık şu, şuraya konmuş. Yakaladık. İçeri Ali oraya attı bantlamadan. Temizlik yapıyor. Ya anlatmayayım da izle izle rezaleti gör.
Ondan sonra geldi kaçtı gitti.
Ka- kaçtı gitti.
Geri geldi.
Geri geldi, geri yakaladık. <laughs>
Anlaşılıyor zaten abi.
Anlatmadan belli oluyor değil mi? Action oldu yani. Vay, on dakikayı da devirmişiz bu arada Muratçığım.
Vallahi mi? İyi tamam abi.
Doğru.
E ekmek çıktı.
Ya işte konuşan güzel insan olunca zaman da çabuk geçiyor. Bir de sardıranlar var ya, onlar için üç dakika. <laughs>
on saniye, on.
Evet, videoyu sardıran arkadaşlara üç dakikalık video oluyor bizim on dakikalık.
on saniye, on saniye.
Canları sağ olsun.
Onlar konu başlığı işte abi.
Evet. Evet arkadaşlar, sürpriz hediyemizi aldık Murat arkadaşımıza, Murat Can Yakar arkadaşımıza, ünlü YouTuber, kendi kanalı da var. Bari o kadar şey reklamını yapalım.
E, tabii abi. O, ah!
Evet.
Bedavaya getirmek olmuyor.
YouTube'a, YouTube aramaya veya sen benim bu videomun altına yorum yap, ben sabitleyeyim. Seni, sana tıklayan şey pardon ismine tıklayanlar e, senin kanalına direkt gitsinler, abone olsunlar.
Öyle, öyle olsun abi. Bana değil de ismime tıklayanlar.
Arkadaşlar Muratcan e, yorum yapacak bu videonun altına. Muratcan, Muratcan Yakar'ın adına tıklayın.
Belki yapmayabilirim. Neyse hadi. <laughs>
Adına tıklayın. Kanalına gidin, abone olun, destek olun diyeyim.
Sabitlersin
He.
Şimdiden hepinize Allah razı olsun.
lütfen.
Evet.
<laughs> En son dilenciliğe döneceğim herhalde abi. <laughs> Bir yere gideceğim. Lan abone olun, abone olun.
Ya biz de öyle abone topladık. Ne yaptık? Gökten zeminle inmedi.
Yani.
Bir şekilde olacak inşallah.
İnşallah abi.
Evet arkadaşlar. Önce Murat Can Yakar arkadaşımıza hediyesi için teşekkür ediyorum.
Hepinize. Rica ederim abi.
Asistanlığı için Murat Can'a teşekkür ediyorum. Bu güzel videoyu çeken kendime <laughs> teşekkür ediyorum. Çok bugün çok he, kameraya çok teşekkür ediyorum.
Ka- kamera. Kamera. Bizim kahrımızı çektiği için.
Karımı çekiyor.
<laughs>
Benim elimin karını çekiyor. Pis ellerimle. Ellerime <laughs> alet oldu.
bu, bu zorlu durumlarda.
Kaç defa düşürdüm ama iyiyim. Sağlam çıktı. Önce bir şok yaşıyor böyle. <laughs> Açılmıyor açılmıyor, sonra toparlıyor kendini. Ne oldu? Kaçak mı var? <laughs>
Buna bakıyorum abi de.
Gece kaçağı var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi hava karardı İstanbul'da.
Gördün mü?
Ben görmedim.
Karabaya tarafına doğru uçuyor.
Göremedim. Bende yok kaçak.
Ben geçen gün şey yaptım mesela.
Kuşçu gözü yok ya.
Akşam bu ledler oluyor ya büyük. Ertuğrul abinin çocuğu gelmişti. Şey yaptım işte. O ışığı koydum. Kuşları açtım dedim. Bir şey olsun. Bir baktım kuşlar kalkıyor gidiyor. Bir şeyler oluyor. Dedim ne oluyor lan? <laughs> Karanlıkta.
Aydınlattın. Hayvanlar şaşırdı.
Bu, buraya da yapmak lazım abi. Akşam kuşları yakalarız.
Şeyciler, filocular yapıyor onu ya. Bu karışma marışma yapıyorlar ya.
Ya abi sen sonlandırırsın.
Evet, buradan filoculara da selamlar olsun.
Aleykümselam.
Evet.
Filocu değilim ama.
Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşça kalın.